2025-2026 eğitim öğretim yılını pazartesi günü itibariyle başlatmış bulunuyoruz. İlimiz Tunceli'de de 10.168 öğrencimiz, 98 okulumuzda 1234 öğretmenimiz rehberliğinde eğitim öğretim sürecine başladılar. Ben her şeyden önce 25-26 eğitim öğretim yılının hayırlı uğurlu olmasını, kazasız, belasız, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde geçmesini diliyorum. Tabii eğitim öğretim dediğimiz zaman çocuğu, bireyi hayata hazırlayan bir süreç ki bu çocuklar bizim en önemli varlıklarımız. Ülkelerin en önemli meselesi eğitim meselesi. Ülkelerin en önemli kaynağı insan kaynağı. Biz de çocuklarımızı içinde yaşadığımız yüzyılda çağın şartlarına uygun, ihtiyaçlarına uygun bir şekilde dünyadaki akranlarıyla yarışabilecek, mücadele edebilecek bir şekilde en iyi şekilde yetiştirmek istiyoruz. Bu bizlerin asli görevidir. Tabii bununla beraber ana temamız her şeyden önce iyi insan yetiştirmek istiyoruz. Kendi özünü, değerini, yaşadığı çevreyi, bölgeyi, yaşadığı şehrin ruhunu, özelliklerini bilen, geçmişini bilen, kültürünü bilen, geleneklerini, göreneklerini bilen bireyler yetiştirmek istiyoruz. Buradan aldığı güçle de geleceğin vizyonunu oluşturabilecek özgüvene sahip çocuklar yetiştirmek istiyoruz. İşte bunun içindir ki Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türkiye Yüzyılı Maarif modelimiz vizyonuyla bu hedeflere adım adım ilerliyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde merkeze çocuğu aldığımız, insanı aldığımız, temelinde bilgi, odağında beceri, hedefinde gelecek olan bir model. Bu modelde biz çocuklarımızı ilgi ve yetenekleri doğrultusunda onları mutlu bir şekilde hayata hazırlamanın kaygısını, telaşını, heyecanını yaşıyoruz. Bu yönde ilimiz Tunceli'de tüm hazırlıklarımız tamam ve inşallah sorunsuz bir şekilde de eğitim öğretim sürecimiz başladı. 1730 çocuğumuz okul öncesi eğitiminde, 5789 çocuğumuz temel eğitimde ilkokulda ve 2649 çocuğumuz da orta öğretimdeki eğitim süreçlerine başladılar. Bizim her yıl olduğu gibi bu yılda heyecanımız en üst seviyede ki bu heyecana sahip olan tüm eğitim kadromuz, yöneticilerimiz, velilerimiz, Bu heyecanı en üste taşıyıp ve en üst seviyede de bir işbirliği yapmak. O işbirliğinde de yine bu eğitim öğretim yılını en verimli bir şekilde geçirmek istiyoruz. Derdimiz sadece akademik başarı değil. Derdimiz çocuğu her alanda, sosyal alanda, psikolojik alanda, fiziksel alanda, bilişsel alanda bütüncül bir yaklaşımla hayata hazırlayabilmek. Onun kendi ayakları üzerinde durup en iyi şekilde kendisini ifade etmesi, tüm gelişim alanlarında da en iyi şekilde fırsatlar sunacağımız etkinliklerle, çalışmalarla yol yürümek istiyoruz. Bu şekilde bizim tüm hazırlıklarımız tamam, planlarımız tamam ve bu doğrultuda da 2025-26 eğitim öğretim yılını Tunceli'de inşallah iyi bir şekilde tamamlarız efendim.
Bu paylaştığınız verilerde Müdür Bey 10.168 öğrenci olduğunu söylediniz. Tunceli merkez mi? Bütün ilçeler ve zaten köyler Tunceli genelindeki öğrenci.
Tabii tüm Tunceli dediğimiz zaman bizim için merkezi, köyü, kasabası, her tarafı bir. Şöyle bir bilgi de paylaşmak isterim. Tabii Tunceli çok özel bir yer. Ben tüm herkesin Tunceli'yi gerçekten gelip görmesini, tanımasını isterim. Bizi bu sene en çok sevindiren olaylardan bir tanesi de birinci sınıfa olan kayıtlarımız. Niye çok sevindirdi bizi? %15'lik bir artış var. İlkokul birinci sınıfa kayıt oranında bir önceki yıla göre %15'lik bir artış var. Tabii Tunceli çok butik bir il. Bizler buradaki imkanları en doğru şekilde planlayıp tüm çocuklarımızı da onların ilgi yetenekleri doğrultusunda içinde yaşadığımız çağ dediğimiz zaman neler mesela? Birincisi Teknofest kültürünü bilen, dijitalleşmeyi bilen, özellikle bilişimi bilen, çocukların ilgi yetenekleri doğrultusunda kendine güvenen, krizle başa çıkabilen, stresi yönetebilen, etkili iletişim becerilerine sahip, problem çözme becerilerine sahip, empati kurabilen, sevgiyi bilen çocuklar yetiştirmek istiyoruz. Hayata hazırlayacaksak biz işte sadece bilişsel anlamda, akademik anlamda bakmamamız gerekiyor. İşte bu doğrultuda da oluşturduğumuz tüm projeler, iyileştirmeler, çocuklarımıza fırsat sunmak ve hayatın içerisinde de onları yaşantılara, bu yaşantılara maruz bırakabilmek, tüm gelişim alanlarına hizmet edebilmek için Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin de özü zaten bize bunları söylüyor.
%15'lik artışın bir nedeni var mı? Yani nüfus mu artmış öğrenci?
Ben şöyle yorumluyorum. Tunceli her geçen gün çok daha güzelleşen, huzurun, güvenliğin, işbirliğinin, insanların yüzünün daha çok güldüğü, daha çok mutlu olduğu bir yer diye düşünüyorum. Tabii farklı yorumlar da oldu. Onlara da baktım. Dediler ki örneğin ya işte buradan memur, polis çok fazla ama şöyle bir bilgi edindim. Mesela bu sene %20 onların sayısı azalmış. Dışarıdan gelen memur, çalışanlar, işte polislerimiz, askeri personelimiz, onların sayısında da %20 bir azalma olmuş. Ama bu bizim için tabii ki sevindirici bir olay.
Peki son zamanlarda müdür bey sık sık televizyonlarda, medya organlarında gördüğümüz bir şey var. Akran zorbalığı diye. Ve şiddetin yaşı da giderek düşüyor. Son zamanlardaki haberlere çokça yansıyan, can acıtan olaylar var. 12-13 yaşındaki çocukların bile suça karıştığı.
Evet.
Tunceli'de böyle bir sizin göreve başladıktan sonra böyle bir istatistiki veri var mı elinizde? Yani okullarda bu tarz bir şey yaşandı mı?
Sözlerime başlarken dedim ki herkesin gelip Tunceli'yi görmesini, tanımasını isterim gerçekten. Tunceli'de çok ilginç istatistikler var. Mesela kadına şiddetin en az olduğu illerden bir tanesi. Şiddet olaylarının en az olduğu illerden bir tanesi. Biz geçen eğitim öğretim yılında akran zorbalığıyla ilgili hayatı etkileyecek çok önemli bir olay yaşamadık mesela. Ama burada tabii bir takım sosyal olaylarda gözlemliyorum. Tunceli'de her şeyden önce bir ruh var. Bir kültür var. Aileler, anne ve babalar çocukların eğitimine gerçekten de çok önem veriyorlar. Bu çok güzel bir şey. Genelde ailelerimize baktığımız zaman bir veya iki çocuk var ortalama olarak ve onlar hayatın anlamı olarak çocuklarının eğitim olarak görmüşler. Her geçen gün yakından tanıdıkça çocuklarını sosyal yaşamın içerisinde hiçbir zaman için yalnız bırakmıyorlar. Eğitim hayatında da okul hayatında da yalnız bırakmıyorlar. Biz de şunu yapmaya çalışıyoruz. Okul aile işbirliği dediğimiz, çevre işbirliği dediğimiz velilerimizle doğru iletişim kurmak, doğru işbirlikleri kurmak istiyoruz. Mesela bu sene ki aynı zamanda ülkemizde aile yılıdır. Bizim yapacağımız en önemli çalışmalardan bir tanesi de aile akademileri, aile okulları kurduk, altyapıyı oluşturduk ve okullarımızda okul okul velilerimizle çok düzenli bir şekilde bir araya geleceğiz.
Bunun dışında bu da yetmeyecek. Tüm planlamaları yaptık. Çocuğumuzu da ev ortamında tanımak istiyoruz. Aile ortamında tanımak istiyoruz. Nasıl yapacağız bunu? Ev ziyaretlerimiz olacak. Yani öğretmenimiz acaba bir öğrencimizi evinde ziyaret etse o öğrencimiz ne hisseder? Geçen yıl bu yaptığımız bir çalışmaydı. Çok ilginç bir anekdot paylaşmak isterim. 1062 öğretmenimiz 1062 evde diye bir sloganla aynı gün öğretmenlerimiz evlere gittiler. Birkaç gün sonra bir velimizden şöyle bir geri dönüt aldım. Dedi ki, müdürüm, öğretmenimiz bize ev ziyaretine geldi, öğrencisini. O gün bizim çocuğun yürüyüşü değişti. Yani daha özgüvenli, daha çok mutlu oldu bununla ilgili. Tabii bunları çok doğru bir şekilde ilerletmemiz gerekiyor. Bunun özünde şu var. Aileyle doğru iletişim kurabilmek. Ailede ve okuldaki yaklaşımları, tarzı, iletişim yollarını mümkün olduğunca örtüştürebilmek. Biz ailede başka bir tarz, başka bir söylem, başka bir yaklaşım, okulda başka bir tarz, başka bir yaklaşım bulunursak tabii doğal olarak çocuk içinde bulunduğu yaş durumuna göre burada bir bocalama içerisinde ne yapabilir? Girebilir.
Tunceli genelinde güçlendirme, uzun süredir, uzun yıllara yayılan bir güçlendirme şeyi vardı.
Evet.
Kamu kurumlarında, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı eğitim kurumlarında ve Milli Eğitim'in kendi binasında da şu anda güçlendirme nedeniyle ya da başka bir gerekçeyle eğitim öğretime hazır olmayan bir kurum, okulumuz var mı acaba?
Ben hemen tüm geneli paylaşayım sizle.
İlçelerde dahil.
Bizim için her şeyden önemlisi çocuklarımızın sağlığı, onların güveni. Ve bunun için bizim 71 okulumuzda deprem performansı analizleri yapılmış. Bunlar içerisinden 44 binamız güçlendirmeye uygun görülmüş, güçlendirme çalışması yapılması için. Ve bu 44 binadan 42'sinin güçlendirmesi an itibariyle tamamlandı. Eğitim öğretime hazır. İki binamızın da güçlendirme çalışmaları şu anda projelendirme aşamasında. Son oradaki işte bakanlığımızın talimatlarını bekliyoruz. Onlar da inşallah çok kısa sürede tamamlayacağız. Böylelikle inşallah ilimizde güçlendirilmesi gereken bina kalmayacak. Diğer taraftan 30 tane binamız yıkılması uygun görülmüş ve bunların da tüm yıkım işlemi gerçekleştirilmiş. Bununla beraber konuya uygun olarak şu bilgiyi de paylaşmak isterim. İnşallah bu sene Tunceli ilimizde 3 tanesi hayırsever olmak üzere ki bu 3 yapıdan bir tanesi Tamamlandı. Şu anda çevre düzenlemesi yapılıyor. Muhtemelen bir hafta 10 gün sonra burayı eğitim öğretime açacağız. Diğer ikisinin de protokolleri imzalandı. Onların da işte bir prosedür yapım süreci başlayacak. 3 tanesi hayırsever olmak üzere ayrıca 5 tane de yine devlet yatırımı aldık. 5 tane de okulumuz ihtiyaç duyduğumuz yerlerde bazılarının yapım süreci başladı. Bazılarının da ihalesi tamamlandı. Bunları da Tunceli'ye inşallah kazandıracağız.
Bu son günlerin en çok tartışılan, hatta tepkiye de konu olan bir lisesi var, Mazgirt.
Evet. Evet.
Ben de öğretmenken görev yapmıştım orada. Yani bir ilçenin tek okulunun kapanması gerekçesi nedir?
Şöyle bir okulun, ilçedeki bir okulun kapatılmasının gerekçesine baktığımız zaman esasında sizler de öğretmen kökenlisiniz, biliyorsunuz. Bir yerde okul açabilmek için ne gerekiyor? İşte belli bir öğrenci sayısının olması gerekiyor. Orta öğretim kurumlarımızda bir lisede biz eğitim öğretimi açabilmemiz için sayının en az 40 olması gerekiyor. Buradaki öğrenci sayısı 16'ya düşmüş. 11 tane de öğretmenimiz var. Yani sayı 40 sayısının altına ne olmuş? Oldukça fazla bir şekilde düşmüş ve birkaç yılda bu süreç bu şekilde devam etmiş. Bizim peki ne oldu? Bakanlığımız buradaki okulu kapattı. Peki çocuklarımız eğitim alamayacak mı? Hayır. Yine bizim aynı ilçe sınırlarımız içerisinde Akpazar beldesinde lisemiz var ve biz buradaki 16 çocuğumuza şöyle bir teklifte bulunduk. Dedik ki eğer sizler istiyorsanız biz sizleri merkezde istediğiniz okula kaydını yaptıralım ve pansiyona yerleştirelim. Yok, merkezde eğitim almak istemiyorsanız Akpazar ilçesinde sizin taşımalı eğitimle eğitim öğretim süreciniz devam edecek. Bunların tüm önlemlerini aldık. Hazırlıkları yapıldı ve şu anda da hiçbir aksama yok. Merkeze gelmek isteyen çocuklarımızı buraya yerleştirdik. Orada devam etmek isteyen çocuklarımız da o şekilde eğitimlerine devam edecekler.
Peki buradan doğan ekonomik gücü kime yükledik? Çünkü ilçeye, beldeye gidecekse mutlaka bir servis maliyeti çıkacak ya da.
Şimdi şöyle bir şey, tabii teşekkür ederim. Bu Mazgirt'teki 16 çocuğumuzun 16'sı zaten oradan yürüyerek eve gelmiyorlar. Bunların 11 tanesi yine zaten taşımalı eğitimle çevre köylerden o ilçe merkezine gelen çocuklarımız. Yani burada sizin sorduğunuz o soruda, yani biz tabii ki Buna asla bir maddi gözle bakmıyoruz. Bunların hepsini tabii ki nedir?
Ben veli açısından sormuş.
Veliye yüklediğimiz hiçbir şey yok. Hepsini devlet kendisi karşılıyor. Taşımalı eğitimi de devlet kendisi karşılıyor. Pansiyona yerleştirdiğimiz öğrenciyi de kendisi karşılıyor. Buradaki çocuklarımız zaten çevre köylerden taşımalı eğitimle buraya geliyorlardı. Ne yapmamız lazım? Şimdi okul kapatıldı. Ya yeni okula ya da buradaki pansiyonda devam ediyorlar. Bizim Tunceli'deki en önemli sorunlarımızdan bir tanesi de göç. Öğrenci sayımız çok az. Ben biraz önce birinci sınıfa kayıt sayısının %15 artışını bahsederken aslında buradaki öğrenci sayısını bizim ne yapmamız gerekiyor? Artırmamız gerekiyor. Biraz incelediğimiz zaman yeterli öğrencimiz var ama birçoğunun da il dışına gittiğini gözlemliyoruz. Bunun içindir ki biz ilimizdeki tüm şartları her alanda iyileştirirsek doğal olarak burayı da zaten ne yapmış olacağız? Daha üst düzeyde beslemiş olacağız.
Branş bazlı öğretmen açığımız var mı il genelinde?
Şöyle, bizim il genelindeki en önemli açığımız branş bazında özel eğitim öğretmeni. Ama bu sorun sizler de biliyorsunuz tüm Türkiye genelindeki en önemli açık, tüm illerimizde en fazla açık özel eğitim alanında. Onun dışında bizim çok önemli bir açığımız yok. Norm fazlası öğretmenlerimiz var. Norm fazlası öğretmenlerimizi de tüm okullara ders saatine göre dağılımlarını yaptık, görevlendirmelerini yaptık. Norm fazlası da olsa tüm öğretmenlerimiz derse girecekler. Bunun planlamasını yaptık.
Ben şimdi aslında şeyi de sormak istiyorum. Bu milli eğitimin lojmanları yıkıldı.
Evet.
Aslında yeni lojmanlarda ben de bir süreliğine orada oturmuştum.
Hı hı.
Önce güçlendirme denildi, öğretmen evi de öyle. Tabii bunlar sizden önceki süreçlerdi. Belki soruyu size yöneltmek haksızlık olabilir ama buna dair bir incelemeniz oldu mu? Mesela bizim itirazımız vardı. Önce güçlendirme denildi. Yüklü paralar ödendi.
Hı.
Akabinde bina yıkıldı. Şimdi aynı zamanda bu bir de konut sorununu doğurdu. Zaten Tunceli'nin konut sorunu var. Hepsini bir arada sormuş olayım.
Ya şöyle biliyorsunuz, Deprem çok önemli bir doğal felaket. Ki ve biz ülke olarak binlerce vatandaşımızı ne yaptık? Kaybettik. Ve bizim şu anda yine en çok çalıştığımız, önemsediğimiz konu depremle ilgili ya da işte yangınla ilgili ya da doğal felaketlerle ilgili alabileceğimiz tüm önlemleri en üst düzeyde, maksimum düzeyde almaya çalışıyoruz. Tabii sizin sorduğunuz olayın geçmişini bilmiyorum ama bu işlerin teknik yönünü şöyle biliyorum. Bir yerin güçlendirme mi olacak, yıkılma mı yapılacak? Bununla ilgili buna teknik elemanlar karar veriyor. Yani ben eğitimciyim. Mesela o binanın güçlenmesi mi gerekiyor? Yıkılması mı gerekiyor? Biz bunların alanın uzmanı değiliz. Ama bununla ilgili ilgili birimler, kurumlar, kuruluşlar ne var? İşte her ilde olduğu gibi burada bir çevre şehircilik il müdürlüğümüz de var. Burada bu konunun mühendisleri var. Ne demek? Bunlar bu işin uzmanı demek. Onların yapmış olduğu çalışmalara göre de, deprem performansı analizi dediğimiz çalışmalara göre de binanın durumuyla ilgili bir sonuç ortaya çıkıyor. Ve biz de idarede ne yapıyor? Orada çıkan teknik raporları onlar da uygulamaya geçiriyor. Tabii bunların hepsini niye yapıyoruz sonuçta? İnsan hayatı için, çocuklarımız için, bir yerde bina çürükse, ya sonuçta burası da bir deprem kuşağı olan, riski olan bir yer.
Riski yaşıyor.
Ve orada da olumsuz bir olay yaşarsak tabii ki bunun telafisi nedir? Mümkün değil. Ona göre de mühendislerin kararına göre de bu çalışmalar yapılmış. Ama ben şu gözle bakıyorum. Çok hızlı bir şekilde, çok kısa bir sürede 44 tane güçlendirme gereken okuldan 42 tanesi tamamlanmış, 2 tanesi de programlanmış. Bu bizim için gerçekten de çok artı bir değer.
Müdür Bey, şimdi Cumhuriyet Mahallesi'nin tepesine taşınan okullar var. Şu havuzun üst tarafındaki alana.
Evet.
Tabii sizlerden önce okullar merkezde dağılmış haldeydi.
<laughs> Evet.
Ebeveynlerin bize çok fazla sitemi, yani gelip de konuşmuşlardı.
Hı hı.
Daha önceki müdür beyle görüştürdüğümüz velilerimiz de oldu.
Evet.
Onun çok büyük bir maliyet kendilerine yüklediğini söylüyorlar. Çünkü servisle gönderiyor. Mesela bir hanımefendi vardı, hatta müdür beyle de görüştürmüştük.
Hı hı.
3 evladı var. 3 tane servis parası 3 kişi için ödemek gerçekten kendisini sarsan bir şey. Okulların oraya taşınmasının mantığı neydi? Sizden önce gerçekleşmiş ama mutlaka konuyu sadece tek lise değil ama birkaç okul yok mu orada?
Şimdi bahsettiğiniz okul bizim meslek lisemiz. Evet.
Oradaki şu andaki en uzakta olan ve bu konuda bize de zaman zaman çeşitli taleplerin geldiği yer meslek lisesi. Tabii meslek lisesi nerede? Biraz şehrin dışına yapılmış ama şöyle bir şey. 15 bin metrekare alana bir okul yapılmış ve oraya onlarca atölye yapılmış. Ben buraya hemen hangi gözle baktım? Birincisi şu. Burada onlarca atölye yapılmış ve biz bu atölyeleri nasıl hayata geçiririz? Çocuklarımızı nasıl meslek sahibi yaparız? Ve bizim hangi alan, dal, branşa ihtiyacımız var? Biz göreve başladığımız andan itibaren oradaki tüm atölyelerin tespitlerini yaptık. Ve okulumuzda atölye olarak çalışacak yerlerin hazırlıklarını, planlamalarını yaptık. Her şeyden önce bu bahsettiğiniz yerde şu anda çok üst düzeyde bir teknoloji merkezi oluşturduk. Çocuklarımız burada baskıdan, matbaadan, lazerli baskı yapan makinelerden, birçok yerde olmayan üst düzey bir merkez oluştu. Okulumuza hemen orada okul öncesi eğitim kurumu açtık. Okulumuzun hemen yol problemiyle ilgili belediyemizle görüşmelerimizi yaptık ve planlama başladı. Yol problemi çözülüyor. Ama en önemli sorun şuydu, ulaşımdı. Yine Sayın Valimizin talimatlarıyla belediyede ilgili yetkililerle görüşerek okulumuzun önüne kadar ulaşımın sağlanması, çocukların giriş saatiyle çıkışta hiçbir aksamaya sebep olmayacak şekilde. Peki buradaki çocuklarımız için bir adım daha attık. Hiçbir şekilde ulaşım imkanı olmayan çocuklarımız varsa onların ulaşımında bizler üstlendik. Ve şimdi orada bir çalışma daha yapıyoruz. Nasıl bir çalışma daha yapıyoruz? Orada çocuklarımızın bir kısmı yemek imkanı var. Yemek imkanı olmayan çocuklarımızın da yemek yemesi için de şu anda bir çalışma başlattık orada. Bizim şu gözle bakmamız lazım. Şu anda içinde yaşadığımız çağda, dönemde ki Milli Eğitim Bakanlığımızın da en önemli politikalardan bir tanesi mesleki eğitim. Mesleki eğitimde çocuklarımızı biz hayata hazırlamaktan bahsediyorsak eğer, onları üretebilecekleri, onlara istihdam sağlayabileceğimiz alanlar oluşturmamız lazım. Bunun için de ne yapmamız lazım bizim? O atölyeleri çalıştırmamız gerekiyor. Evet, şöyle diyebiliriz ya işte okul oraya yapılmış, işte bu uzağa yapılmış ama olmuş. Şu anda mevcut durumla ilgili ben en iyisini nasıl sağlayabilirim? Bunu nasıl dönüştürebilirim? Ve bizim bu yılki özellikle üzerine çalışacağımız konulardan bir tanesi de meslek eğitimi olacak. Meslek eğitimde bizim Sunacağımız fırsatlar buradan mezun olan çocukların bu ilde istihdama dönük, üretime dönük, yetki ve yeterlilikle ben eğer orada insan kaynağı sağlayabilirsem inşallah yapacağımız en güzel işlerden bir tanesi de bu olacak diye düşünüyorum.
Bizim eksik bıraktığımız ama bu da eklenmeli dediğiniz son bir şey varsa alabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Biz inşallah bu ayın 15 ile 19 arasında tüm hazırlıklarımızı yaptık. Bir genel çalıştayı da yapacağız. Bu çalıştayda veliler, üniversitemiz, ondan sonra tüm kurum kuruluşlar, öğretmenler, öğrenciler, herkes olacak. İşbirliği yapmak istiyoruz. Soracağız. Siz beklentiniz nedir? Biz bu planlamaları yaptık. Üstüne daha neler yapabiliriz? Çünkü biz ancak işbirliğiyle, birlikte hareket etmekle, beraber yol yürümekle daha güçlü oluruz. Hepimizin ortak paydası aynı. Çocuklarımız. Bu çocukların bu yıllarda, bu yaşlarda geçirdiği zaman çok önemli. Biz onları kendi gelişim alanlarında ne kadar çok fırsat sunabilirsek, onlara ne kadar çok kendilerini ifade etme şansı tanıyabilirsek, onları ne kadar çok hayata hazırlayabilirsek, ne kadar çok olumlu duygularla sevgidir, merhamettir, paylaşımdır, yardımseverliktir, işbirliğidir, birlikte çalışmaktır. Bunları düstur edinebilirsek o zaman her çocuğumuz kendini değerli hissedecektir. İnsanlar kendilerini değerli hissettikleri zaman, bizler o değeri yükleyebildiğimiz zaman illaki onların yürüyecekleri bir yol vardır. Yeter ki biz o yolları kapamayalım, birlikte yürüyelim. Ben teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Böyle bir fırsat verdiğiniz için. İnşallah sizler de bu işin çok önemli bir paydasısınız. Basın olarak sizlerle de daha sık paylaşmak isteriz. Her zaman için tüm kapılarımız, kanallarımız, her şeyimiz açık. Teşekkür ederim.